Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte atıştırmalık nefis bir kabak çöp şiş hazırlıyoruz. Lezzetli güzel bir atıştırmalık tarif. Tarifimiz için dört adet orta boy kabak kullanıyorum. Kabakların baş ve sap kısımlarını kesiyorum. Her iki kısmını kestikten sonra rendenin kesme aparatı ile boyuna ince dilimler kesiyorum. Şöyle hemen bakın bir tanesini gösteriyorum. Ne kadar ince olur ise işimizi o kadar kolaylaştıracaktır. Bu şekilde bütün kabakları dilimliyorum. Kabakların hepsini rendeleyip hazırladım. Kabakları rendeden ince kestikten sonra geniş bir tabağa alıyorum. Şöyle inceliğini göstermek istiyorum. Üzerine çok az sıvı yağ gezdiriyorum. Biraz tuz serpiyorum ve karabiber. Ovalayarak her tarafına gelmesini sağlıyorum. Kabakları bu şekilde hazırladım. on dakika dinlendiriyorum. Dilimlenmiş kaşar peyniri ve salam kullanıyorum. Dış kısmını bulamak için galeta unu ve beyaz un kullanıyorum. iki adet de yumurta kullanıyorum. Yumurtaya bir miktar tuz ilave ediyorum ve tuz ile birlikte çırpıyorum. Bunları panelemek için kullanıyorum. Ve artık e, kabaklara şekil verme işlemine geçiyorum. Kabaklardan bir tanesini alıyorum. Üzerine kabaklarının kalınlığınca peyniri kesip yerleştiriyorum. Salamı aynı şekilde kesiyorum ve peynirin üzerine yerleştiriyorum. Bu şekilde hazırladıktan sonra rulo yaparak sarıyorum. Kabağı bu şekilde rulo yaptıktan sonra ilk önce una buluyorum. Daha sonra çırpılmış yumurtaya, yumurtaya da buladıktan sonra galeta ununa buluyorum.
Galeta ununa da buladıktan sonra çöp şişe geçiriyorum. Bu aşamada dikkatli olalım ki çöp şişe rahatlık ile geçirelim, dağılmasın. Bir diğerini de hemen hazırlıyorum. Rulo yapıyorum. Rulo yaptıktan sonra uç kısmını sıkı tutuyorum ki açılmasın. İlk önce normal una, daha sonra yumurtaya. Yumurtaya buladıktan sonra da galeta ununa. Bu şekilde bütün harcı, kabakları hazırlıyorum. Dikkat etmemiz gereken uç kısmından batırmak, yoksa açılır çöp şişlerimiz. Ve bu şekilde hepsini hazırlıyorum. Bu şekilde hazırladığınız gibi bakın sade olarak da yapabilirsiniz. İçine kaşar salam koymadan da hazırlayabilirsiniz. Kaşar ve salam koyduğunuzda daha lezzetli oluyor, lezzeti artıyor. Bu şekilde bakın porsiyonluk hazırlayıp küçük kürdanlara batırarak da yapabilirsiniz. Aynı şekilde una, yumurtaya ve galeta ununa bulayarak hazırlıyorum. Başta iki adet yumurta kullanmıştım. Daha sonra bir adet yumurta daha ilave edip tuz ile çırparak paneleme işlemine devam ettim. Bu şekilde hazırlayıp bütün kabakları fırın tepsisine yerleştiriyorum. İçi kaşarlı, salamlı ve sade olanlar bakın. Şimdi önceden ısınmış yüz doksan derece alt üst ayar fırında kızarıncaya kadar pişiriyorum. Ortalama kırk kırk beş dakikada pişiyor. Servis için güzel bir salata hazırlamak istiyorum. Bu salata ile birlikte yendiğinde daha da lezzetli oluyor. Bunun için kapya biber kullanıyorum. Bir adet közlenmiş. Küçük parçalara kesiyorum. Bir tutam dereotu kullanıyorum. Dereotunu da ince doğruyorum. Geniş bir kasenin içine dereotu ve biberi koyuyorum. üç tepeleme yemek kaşığı süzme yoğurt ekliyorum. bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Güzel bir sos hazırladık, salat hazırladık.
kırk dakikada çok güzel kızararak pişti. Arzu ederseniz fırına vermeden önce üzerine zeytinyağı gezdirebilirsiniz. Çok yakışacaktır. Pişip pişmediğini bıçak batırarak kontrol edebilirsiniz. Kabaklar yumuşadı ise pişmiş demektir. Rahatlık ile batıyorsak bıçak veya kürdan batırabilirsiniz. Şimdi servis tabağına alıyorum. Servis tabağına ilk önce hazırlamış olduğum yoğurtlu salatasından koyuyorum. Yaz aylarında atıştırmalık olarak yapabileceğiniz nefis bir lezzet. Yoğurt salatasını ortaya koydum. Kenarlarına da kabakları yerleştirdim ve bakın kabak çöp şişlerimiz hazır. Lezzetli güzel bir atıştırmalık oldu. Mutlaka denemenizi öneririm. Bu güzel lezzetli tarifi. Hemen bakın çöp şişten bir tanesini çıkartıp size kıvamını göstermek istiyorum. Şu an çok sıcak fakat çok lezzetli oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Bakın harika bir lezzet. Kesinlikle pişmeme olasılığı yok. Zaten pişip pişmediğini herhangi bir kürdan veya bıçak batırarak kontrol edebilirsiniz. kırk kırk beş dakikada pişiyor. Eğer biraz pişmedi ise bu süre zarfında biraz daha fırında tutabilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın.